Maddi manevi küresel yıkımlarla gelen Covid-19 salgını için henüz aşı çalışmaları sürerken tüm dünyanın koronavirüs tedavisinde kullandığı ilaç TÜBİTAK COVID-19 Türkiye platformu çatısı altındaki bilim insanları tarafından yerli ve milli imkanlarla üretilerek ruhsatlandırma aşamasına gelindi. Öncelikle Türkiye'de kullanılması planlanan ilacı hemen anlatalım. Türk hekimlerinin COVID-19 tedavisinde kullandığı ve başarılı sonuçlar aldığı Favipiravir isimli ilacın yerli sentezi Türk bilim insanları tarafından geliştirildi. Küresel salgınla mücadelede Türkiye büyük bir adım atarak önemli bir ilacı üretmiş oldu. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, ruhsatlandırma aşamasına gelen ilacın hem mutluluk hem de gurur verici olduğuna işaret etti. Rekor denebilecek bir sürede üretilerek dünyaya ihraç edilen yerli solunum cihazının ardından Favipiravir isimli ilacın yerli sentezi Doçent Doktor Mustafa Güzel ve Zeynep Atabay Taşkent'in koordinasyonunda 32 kişilik ekip tarafından 40 gün gibi kısa bir sürede üretildi. Daha önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı ve COVID-19'a karşı tedavilerde kullanılması planlanan yerli sentez ilaç böylece görücüye çıkmış oldu. Ruhsatlandırma sürecinin tamamlanması ile birlikte ilaç Türkiye'de kullanılacağı gibi aynı zamanda bu alanda önemli bir ihracat kalemi olarak öne çıkacak. Henüz salgın Türkiye'ye gelmeden TÜBİTAK Başkanlığı'nda COVID-19 Türkiye platformu oluşturulmuştu. Bir kısmı aşı, bir kısmı ilaç olmak üzere hali hazırda 17 proje şu an burada yürütülüyor. Bakan Varank'ın kamuoyuyla paylaştığı ilaç da bu projelerden biriydi.
Yerli ve milli olarak kendi sentezimizde geliştirilmiş Covid hastalığında tedavide kullanılan önemli bir ilacı üretmiş olduk.
Sentezi yapılan Favipiravir isimli ilaç salgına yakalanan kişilerin ayakta tedavilerinin yanı sıra ateşi daha yeni çıkmış hastalarda bile etkin tedavi göstermesi nedeniyle dikkati çekmişti. Peki dünyada durum ne? Covid-19 salgınında kullanılacak ilaç ve aşı için tüm dünyanın gizli bir rekabet içinde olduğunu söyleyebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri'nde geliştirilen antikor kokteyli dikkati çeken bir gelişme olarak görülmüştü. Denemelerin başlaması ve yan etkisinin olmaması halinde sonbaharda satışının yapılması planlanıyor. Virüsün çıkış noktası olan Çin ise aşı olmadan Covid-19'u durduracak, hatta virüse karşı koruyacak yeni bir ilaç için çalıştıklarını duyurmuştu. Mevcut ilaçlar arasında tedavide başarılı sonuçlar veren ilaçlar olduğunu da hatırlatarak birçok ülkede aşı ve ilaç çalışmalarının bütün süratiyle devam ettiğini de söylemek gerek.